Proje planlar yapıyorlar. Söylemler üretiyorlar. Memler üretiyorlar. Yani zihinsel virüsler, hastalıklar bizi dinimizden, mezhepten, fıkıhtan, hadisten, Kur'an'dan şüpheye düşürecek. Kur'an tefsirinden. Şüpheye düşürecek şeyler geliştiriyorlar. Aralarında tartışıyorlar. Sonra diyorlar ki tamam, bunu bir uygun kanallar bulup tutanları bütün İslam ülkelerine verelim bunları. Ve durmadan bu şekilde virüsler atıyorlar. Ve bizim memlekette de ne yazık ki Müslümanlar şöyle iki tane alim bir araya gelip de ya şuna karşı ne söylem geliştirelim, bunu bile düşünemiyoruz. Evet, bu konu üzerine inşallah bir daha geniş bir program yapma niyetim de var ama Türkiye'nin gidişatı ne yazık ki iyiye gitmiyor. Siyaset çöktü. Yani otoriter bir yönetime gideceğiz. E, hatta bu birkaç şey de söylemek istiyordum. Mesela e, M H P. Şimdi A K P'ye oy vermeyelim de kime oy verelim? Şimdi M H P'ye bakıyorsun. Bu bir iki gün önce bir gazetede yazıyor. Diyor ki bu Leyla Zana, hatırlayacaksınız hani bir Kürtçe yemin etmişti mecliste de bir işte tepki çekmişti. Deniyor ki bunlar Alparslan Türkeş'i ziyarete gidiyor. Alparslan Türkeş bunlarla görüşüyor. Leyla Zana'ya kızım kızım diyormuş. Diyor ki kızım işte ya da o zamanki HADEP miydi neydiyse parti. Diyor ki sizi diyor dışarının kullanıp da Türkiye'de böyle bir kısım faaliyet yapacağı bir alet olarak sizi kullanamasınlar. Herhangi bir sıkıntıya düştüğünüz zaman telefonu veriyor Leyla Zana'ya. Diyor ki beni arayın. E, ben diyor hani müdahil olayım artık Türkeş'in ne gücü varsa. Deniyor ki ondan sonra hatta HADEP'lilere, o zamanki parti neyse adı bir sürü isim değişe değişe geldi. O zaman e, bir dönem onlara saldırılar duruyordu. Yani Türkeş diyor ki böyle siz dışarının e, aleti olacak konumlara düşmeyin ya da size saldırılar olup da bir kısım provokasyonlar yapılamasın. Kendi telefonunu veriyor. Leyla Zana ile görüşüyor. Şimdi bakıyorsun Devlet Bahçeli'ye, seçimin akşamı ne yaptığını anlamadık. Ben derim ki gene şu Devlet Bahçeli'nin bütün yaptığına bakın. Mesela Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığının yolunu açtı. Tabii açar çünkü A K P anlaşmıştı Amerika'yla. İşte o üç şey verip üç şey almak üzere. Amerika'nın hep memnun olacağı şeyleri yaptı Devlet Bahçeli. E şimdi Tayyip Erdoğan'a atıp tutuyor. Ya bu atıp tutma Tabanını aldatmak içindir. Tayyip Erdoğan'a şu seçimden beri Devlet Bahçeli kadar yardımcı olan biri olmadı. Yeniden seçime gitmek istiyordu. İlk akşam o dillendirdi. H D P ile işbirliği yapmam. C H P diyor ki sana başbakanlık vereyim. H D P diyor ki ben dıştan destekleyeyim yani. Ancak oy başka türlü oy yetmiyor. E ben H D P'nin dıştan desteğini de istemem. C H P diyor sana başbakanlık verelim. Hakaret ediyorsun diyor bana. Allah Allah. Başbakanlık vereyim teklif etme hakaret mi oluyor yani? Yalandan Tayyip Erdoğan'a atıp tutuyor, gürlüyor. Meclis başkanlığını verdi. Ondan sonra e, şimdi bakıyorsun gitmiş suç duyurusunda bulunmuş ki bunlar bak P K K'ya işte hani o silah yığması için yardımcı oldu. Kime suç duyurusunda bulundun? Mahkemeye. Sen Tayyip Erdoğan'a, A K P'ye karşı dava açabilecek bir savcı, hakim tanıyor musun Türkiye'de? Var mı öyle bir mahkeme? Kim dava açabilir ki? E, yalandan hani güya Tayyip Erdoğan'ı atıp tutuyorsun diye bir H D P'yi de görmezden geliyorsun. İşte hiç varlığını bile kabul etmiyorsun. Ya senin liderin Türkeş böyle mi yapıyordu? Yani eğer M H P bir şey kalitesine baksak Türkeş'le Devlet Bahçeli'nin farkına bakın. Ve ben derim ki mesela Ahmet Türk'le şu zamane şeylerine bakın. Bu eski Erbakan'la Tayyip Erdoğan'ın farkına bakın. Erbakan'ın devlet adamlığı adabıyla, nezaketiyle bir de Tayyip Erdoğan'a bakın. Ne yazık ki gittikçe kalite düşüyor siyasetçimizde. Yani Erbakan'a ve eskilerin siyasi adabına bakınız. Şöyle internete bakıyorum mesela Erbakan, Demirel, Ecevit galiba, Türkeş oturup Turgut Özal televizyonda tart Mesut Yılmaz, Turgut Özal yok. Turgut Özal şimdi hatırlamıyorum. Mesut Yılmaz mesela oturup iktidar, muhalefet Türkiye'nin meseleleri üzerine tartışıyorlar, konuşabiliyorlar. Bir de şu Türkiye'nin haline bakın. Evet, A K P ne yazık ki otoriterlik yönünde devam ede gidiyor. Şimdi bir Kasım'da seçim olacak. Ne olacak? Yani A K P'ye oy versen otoriteyi güçlendireceksin. M H P'ye oy versen Bahçeli'nin hali meydanda. H D P'ye oy versen P K K ne yazık ki. P K K belirliyor milletvekillerini. H D P'de aday gösteriyor. Hani şimdi tabii kimisi diyor ki böyle siyaseti destekleyelim, P K K'yı zayıflatalım. Ama e, desen C H P'ye oy vereceğim. Ya C H P'ye nasıl oy vereceksin? Nihayet sol parti. Hala aklında bir artı o İmam Hatip, İmam Hatip diyorum, Kur'an kurslarını hala kapatacak formüller söylüyor. E desen Büyük Birlik Saadet'e oy vereyim. Onlar da Büyük Saadet A K P ile Büyük Birlik M H P ile işbirliği yapacak.
Şimdi işin de aslı işte ben şeriatçı mantıkla diyorum ki aslında yani şu laik sistemde hiç oy vermek de zaten meşru değil. E, ne yapacak millet? Böyle bir sıkıntılı bir durumdayız ama A K P'ye oy vermenin bir Kasım'da ben bu otoriterliği artıracağını, yani biri birinden ehven desem ben biri birinden ehven gibi bilmiyorum. Yani ne neden ehvendir diye. Allah yardımcımız olsun diyelim. Selamun aleyküm.